O yüzden böyle kenara kayıp kendime bakıyorum. Ne oluyor? <laughs> Erdem'le nasıl tanıştınız diye bir soru var. Ee, bir dakika. Doğal olamıyorum şu anda. Kahvemi alayım. Evet. Umarım daha fazla inşaat sesi gelmez ve huzurla bu videoya devam edebiliriz. Herkese selam, ben Fulya. Bugün beni tanıyın videosu çekiyoruz. Sonunda, yani sizden soruları yaklaşık bir ay önce aldım. Ancak yeni vakit bulabiliyorum çekmeye. Ben yanıma böyle kahve aldım. Daha böyle sohbet gibi olsun istiyorum çünkü. Videoya hazırlanmadım. Sadece az önce gelen soruları bir Word dosyasına topladım, o kadar. Soruların cevaplarını düşünmedim. Şimdi öncesinde şu saçımı açmak istiyorum. <laughs> Saçlarımı dalgalı yapmak istedim. Ama maşam yok. Sosisler var ya, saç dolama sosisleri, ondan da yok. Dedim ki ben bunu kilotlu çorapla yaparım. Yaptım. Uyumak biraz zor oldu şu topların üstünde. Bence bu arada bu halde tatlı <laughs> oldu. Kendimi görmek için sağa sola kayıyorum. Tripodum yok. En sonki tripodum devriliyordu sürekli. Ama ben yine de kullanmaya devam ediyordum. iki üç defa telefonu düşürdüm o tripod yüzünden. En son dedim ki ben bu tripodu imha edeyim. Böylece kullanamayayım. O yüzden tripodu kırdım ve sonra attım. Şimdi sağlam bir tripod aldım. O gelene kadar da tripodsuzum bu arada. Yani kendimi tripod almaya itebilmek için elimde olan ve sürekli devrilen tripodu kırıp attım ve şu an yeni tripod aldım. Onu bekliyorum. O yüzden böyle saçma sapan bir düzenek kurdum buraya. Ya bu daha mı güvenliydi yani? Asla değil ama olsun. Kendimi de görmüyorum. Bir şey koydum böyle kameranın önüne, kamera dik dursun diye. Kendimi görmüyorum. Kendimi görmeden de çekmeye çok alışkın değilim. O yüzden böyle kenara kayıp kendime bakıyorum. Ya umarım olmuştur ya. Heyecan. Bir de işin kötü yanı iki tane lastik tokam yoktu. Bu yüzden bir tarafı tel tokayla tutturdum. Bunun üstüne yatmak da çok zor oldu. Yani bu taraf daha rahattı yatmak için. Ya kötü olduysa bu videoyu kapatacak mıyım? <laughs> Kötü olduysa beni tanıyın videosu falan çekmiyorum. Okey. <clears throat> Ne oluyor? <laughs> Bu niye böyle oluyor? Böyle başka bir yerden ayırsam belki daha doğal. <laughs> Yani izlediğim videolarda hiç böyle olmuyordu. Niye böyle oldu? Ne yapacağız arkadaşlar? Hayal ettiğimin çok dışında bir şey oldu. Toplasam mı şöyle? Bir aynada biraz bakıp geleyim ben. O kadar olmadı ki. Şimdilik şöyle topladım. İşe yaramadı arkadaşlar. Niye yaramadı? Neden olmadı bilmiyorum. Örmüşüm de açmışım gibi oldu. Böyle geriye doğru minik dalgalar istedim ya sadece. Çok bir şey istemedim. Çok mu sıkı sarmışım acaba? Bilmiyorum. Tamam, sorulara geçelim. Şimdi <clears throat> ilk sorumuz kaç yaşındasın? yirmi dört yaşındayım arkadaşlar. iki bin doğumluyum. Hayatının en güzel dönemi ne zamandı? Ya sanırım hayatımın en güzel dönemi üniversitenin hazırlık senesiydi. Çünkü çok güzel bir his. Yani özellikle üniversite sınavından çıktıktan sonra insan bir rahatlıyor zaten. Bir de daha boş bir dönem ve ben dil çalışmayı çok seviyorum. Bir yandan İngilizce öğreniyorum, bir yandan sorumluluklarım çok az. Üniversiteyi kazanmış olmanın verdiği tatmin hissi var bir yandan. Çok güzel bir seneydi. Bir de şu dönem. Bu dönemde de benzer şekilde yüksek lisansa kabul aldığım için tatmin hissi yaşıyorum hayatımda. Sonra yeni bir ülkede olmak çok heyecan verici. Bir sürü yeni deneyim var. Ee, yine dil öğreniyorum. Hayatımın yine en güzel dönemlerinden birindeyim bence. Öncekinden farklı olarak şu an içerik üretiyorum. İçerik üretmek benim hep istediğim bir şeydi. Yani ben yıllar önce de pandemi zamanında mesela kendi kendime vlog editliyordum ve arkadaşlarıma atıyordum. Ancak iyi bir kameram yoktu, iyi bir telefonum yoktu. Bu yüzden çekemiyordum. İlk Instagram hesabımı açtığımda başlarda her şeyi anonim olarak paylaşıyordum. O zamanlarda da mesela aslında hayalim YouTube'a içerik üretmekti özellikle. Bu şekilde bir şeyler paylaşmak, hayatımı vloglamak hem kendime anı kalsın istiyordum hem de birilerine içerik üretmek ve yaratıcı bir şekilde bir şeyler yapmak benim çok hoşuma gidiyor. Sonunda YouTube'a içerik üretebildiğim için de çok mutluyum. Bu yüzden hayatımın en güzel dönemlerinden biri de bu. Şu an okuyor musun, ne okuyorsun diye sorular gelmiş. Evet, şu anda okuyorum, yüksek lisanstayım. Öncesinde lisanstan kısaca bahsedeyim. Lisansta ODTÜ'de okudum. Anadolu Endüstri Mühendisliğiydi. Yan dal olarak da iktisat okudum. Ocak iki bin yirmi dörtte mezun oldum. Bir ay önce de Almanya'da yüksek lisansa başladım. Yüksek lisans programım da Management and Technology programı. Çalışıyor musun Diye sorulmuş. Hani bu genelde okuyor musun, çalışıyor musun gibi bir arada sorulmuştu. Şu an çalışmıyorum. Almanya'da bir şirkette yarı zamanlı olarak çalışmaya başlayacağım iki hafta sonra. En sonda Haziran ayında Mercedes'te çalışıyordum Türkiye'deyken. O da yarı zamanlıydı. Yani tam zamanlı hiç çalışmadım şu ana kadar. Neden yüksek lisans yapmak istiyorsun? Sence ne gibi katkıları olur diye sorulmuş. Birincisi yurt dışına çıkmaktı. Yurt dışına çıkmak istiyordum yani gerçekten. Bence iş bularak gelmektense yüksek lisansa gelmek çok daha kolay. Burada dürüst oluyorum. Beni en çok motive eden sebeplerden biri yurt dışına taşınmaktı açıkçası. İkincisi, ben aslında okumayı seviyorum. Yani ders almayı, eğitim almayı seviyorum. Lisanstan sonra da yeter artık ben okumayacağım diye düşünmedim hiç. O yüzden de eğitim alma fikri benim hoşuma gitti açıkçası. Yani özellikle şu ana kadar hep Türkiye'de eğitim aldım. Dünya sıralaması çok daha iyi olan bir üniversitede, iyi bir ülkede nasıl eğitim alınıyor merak ettim açıkçası. Bu da sebeplerinden biri. Çalışmak istemiyordum. <laughs> Tam zamanlı işe başlamak istemiyordum. Ve yüksek lisans yapmak daha cazip geldi o aşamada bana. Ne gibi katkıları olur? Aslında birçok katkısı olur. Benim için en büyük katkısı deneyim. Yurt dışında yaşama deneyimi. Yurt dışında yaşarken farklı şirketlerde, yurt dışındaki şirketlerde çalışma deneyimi. Beni en çok heyecanlandıran şey bunlardı. Seçtiğim program çok geniş bir program ve istediğim dersleri alabiliyorum. Bu da beni çok heyecanlandırdı. Yani İlgi duyduğum alanlarda daha ileri seviyede dersler alabiliyorum şu an. Mesela Türkiye'de olsa, ODTÜ'de olsa yüksek lisans yapmak istemezdim gibi hissediyorum. Üniversite aracılığıyla edindiğin hobiler nelerdir diye sormuşlar. Yani maalesef çok fazla şey deneyemedim ben ODTÜ'deyken. Çünkü ODTÜ'de çok yoğundum açıkçası. Hem lisans okumak hem de bir yandan part-time çalışmak zaten çok zordu. Ama yüzme kursuna gittim. Hatırlayanlar vardır belki. Öncesinde yüzmeyi bilmiyordum. Yüzme kursuyla öğrendim. Uzun bir süre fitness denedim ODTÜ'de. Bunu da hayatımda ilk defa denediğim için ODTÜ'de edindiğim bir hobi diyebilirim bence. Bunun dışında pilates ve yogaya gittim ODTÜ'de. Bunların kurslarına gittim. Bence bunlar da çok güzeldi. Çok fazla şey yok açıkçası. Keşke daha çok şey olsaydı diyorum. Düzenli kitap okumayı öğrendiğim yerde üniversite bu arada. Lisede o kadar düzenli kitap okumuyordum kesinlikle. Ve en önemlisi YouTube'a içerik üretmek bence. Yani ODTÜ'nün bence çok katkısı oldu bana bu yolculuğumda. ODTÜ ile ilgili deneyimlerimi paylaştığımda hep çok ilgi gördü. Ya üniversite sayesinde edindiğim hobilerden biri bence bu. Üniversite hayatımda edindim ve ODTÜ'nün çok büyük katkısı oldu. Bilmiyorum, emin değilim. Üniversite aracılığıyla diyebilir miyiz buna? En sevdiğin kitap diye sorulmuş. Şimdi ben en sevdiğin kitap, en sevdiğin dizi, en sevdiğin film sorularına hiçbir zaman cevap veremem. Çünkü aklıma gelmiyor arkadaşlar bir anda sorulunca. Soruyu buraya yazarken de düşünmeye başladım. Ya benim en sevdiğim kitap ne acaba diye. Ya aslında kitap olarak değil ama yazar olarak Ayfer Tunç'un kitaplarını hep çok beğeniyorum. Okurken hep çok keyif alıyorum. Bence gerçekten çok başarılı bir yazar. Hakan Günday okumayı bir dönem çok seviyordum. Ben böyle yazar yazar gitmeyi seviyorum bu arada. Bir yazara takıyorum bir dönem ve onun kitaplarını okuyorum sürekli. Bence çok keyifli oluyor. O yazarı böyle keşfediyorsunuz aslında. O yüzden böyle Dönem dönem belli yazarları takıp onların kitaplarını çok okuduğum için, üst üste okuduğum için diyeyim, çok okuduğum değil de hangi kitap hangisiydi karıştırabiliyorum. Ya sanırım o kitap okuduktan sonra benim gerçekten o kitapla ilgili düşüncelerimi not almam gerekiyor ki unutmayayım. Ya bence birçok insan böyledir. İnsanlar unutuyor yani. Aslında farklı uygulamalar var. Bin kitap var mesela. Bir dönem kullanıyordum. Bence çok iyiydi. Belki ona geri dönmeliyim. Bilmiyorum. Daha iyi olabilir aslında. Bir saniye bakacağım. Durun. Üçleme serisi var. En sevdiğim. Hı. Evet. En sevdiğim kitap aslında bir kitap değil, bir üçleme. Çok çok beğenerek okudum. Yani okurken çok keyif aldım. Ayfer Tunç'un üçlemesi, Kapak Kızı, Yeşil Peri Gecesi ve Osman üçlemesi. Bence çok güzel. Benim bir kitaptan aradığım her şey var içinde. Kesinlikle Ayfer Tunç okumadıysanız bir şans verin. Bence beğeneceksiniz. Uzun bir soru var. Ben bu sorunun cevabını bence farklı bir YouTube videosunda verdim ama bir bakalım hemen. Üniversitedeki İngilizce sayısal derslere en verimli ve hızlı nasıl çalışabiliriz? Çalışırken kelime çevirmem uzun sürüyor, derslere yetişmekte zorlanıyorum. En büyük sebebi de İngilizce olması. Derslere de düzenli gidiyorum ama yüzde altmışını anlayabiliyorum ancak. İstediğim kadar verimli geçmiyor, hepsine baştan çalışmak zorunda kalıyorum. Bu konuda video yaptım. Hemen video linkini çıkıyorum. Endüstri mühendisliği okuyanlara tavsiyeler videomdu. Bu videoda çok fazla genel şeyden de bahsettim ve bu konuda var. Bu konuda ben de zorlandım. Üniversiteye başladığımda ben de İngilizce konuşamıyordum arkadaşlar. Hazırlığa başladığımda benim İngilizcem de çok kötüydü. Hazırlıktan sonra birinci sınıfa geçtiğimde bile dersleri anlamıyordum. Bu bence çok normal çünkü çok fazla terim oluyor. Yani ilk dönemde özellikle anlamamanız çok normal. Alanınızla alakalı terimler var ve bunları öğrenmek bence vakit alıyor. Nasıl çalışabiliriz ile ilgili yani bence ilk önce o terimleri öğrenmek gerekiyor. O dersin içerisinde mesela sürekli kullanılan terimler oluyor genelde. Temel terimleri aslında bilmiyoruz. Yani İngilizcenin iyi olsa bile terimleri bilmiyor olabiliyorsun ve bu çok zorluyor bence işi. O videoya yine göz atabilirsin daha ayrıntılı bilgi için ama kısa bir tavsiye verecek olursam o da akademik terimlere çalışman olur. Almanya gibi yurt dışındaki ülkelerde endüstri mühendisliği ne kadar tanınıyor? Yurt dışında çoğunlukla endüstri mühendislerinin yaptığı şey işleri işletme mezunları yapmıyor mu? Endüstri mühendisliği ne kadar tanınıyor? Şöyle, endüstri mühendisliği sanırım bölüm olarak çok yok. Yani lisansta direkt endüstri mühendisliği adıyla okuyan çok az insan var sanırım. Operations Research diye geçebiliyor, Systems Engineering diye geçebiliyor. Ama bu sizin aldığınız eğitimin kötü olduğunu, sizin mesleğinizin tanınırlığının olmadığını göstermez. Sizin aldığınız eğitim yine çok önemli ve değerli bir eğitim. Mesela şu an benim yaptığım yüksek lisans programında Operations Research diye bir özelleşebileceğiniz alan var. Bu alan direkt endüstri mühendisliği aslında. Sadece ismi farklı, yani tanınırlığı yok diyemeyiz bu yüzden. Endüstri mühendislerinin yaptığı işleri işletme okuyanlar yapmıyor arkadaşlar. İkisi çok başka bölümler. Endüstri mühendisliğinin kendi bir alanı var.
Ve bu alanı işletme mezunları yapamaz yani. Çünkü onların uzmanlaştığı alan başka bir alan. Endüstri mühendisliğinin uzmanlaştığı alan başka bir alan. Yarı zamanlı işimden kabul alırken de endüstri mühendisliği dediğimde direkt olarak anladılar ve hani ne iş olduğunu da anladılar. Tanınırlığı var yani. O yüzden endişe etmeyin bence. Bu hayatta senin için olmazsa olmaz dediğin üç şey. Soru biraz ters yazılmış, kafam karıştı. Ya ben böyle şeylere hiç cevap veremiyorum. İnsanlar nasıl cevap veriyor? Önceden çalışmam gerekiyordu galiba. Ya mesela olmazsa olmaz dediğin üç şey deyince aklıma benim hiçbir şey gelmiyor. <laughs> Her şeyden vazgeçilebilir yani bence. Bilmiyorum. Şu olmazsa hayatta yapamam dediğim bir şey var mı? Ya burada sanırım böyle hayatta önem verdiğim şeyleri mi sıralamam gerekiyor? Öyle yani sorunun amacı o gibi. Ne diyebilirim? Bilmiyorum, bu sorular bana çok genel geliyor ve ben bu soruları hiç cevaplayamıyorum. Olmazsa olmaz dediğim hiçbir eşyam yok bir kere. Eşyalara aşırı az değer veriyorum. Ya ben bunların değerini anlayamıyorum bence. <laughs> Her şey vazgeçilebilir geliyor bana. Yani çok değerli şeylermiş gibi gelmiyor hiçbir zaman. Böyle değer biçme konusunda problemlerim var bence bir şeylere. Bazı eşyalarıma bir şey olduğunda o kadar da üzülmüyorum. Bazı insanlar mesela eşyalarına çok değer verir. Ben öyle değilim. Eşyalarıma da değer vermiyorum çok. Kendi kazanınca değişecek derlerdi. Değişmedi. Kendi kazandığım paraya karşı da öyleyim. Mesela örnek vereyim. Şimdi ben dün kendime bir ödül listesi yapmak istedim. Sonuçta böyle YouTube'a içerik üretiyorum, Instagram'a içerik üretiyorum ve çok vaktimi alıyor aslında bu. Hani bir yandan okurken bir yandan yine çalışmaya başlayacağım biliyorsunuz. İkisini yaparken içerik üretmeye devam etmek için kendime bir motivasyon koymak istedim. Bu yüzden işte hani belli abonelere ulaştığımda kendime hediyeler alayım diye düşündüm. Aklıma hiçbir şey gelmedi. <laughs> Hayattan istediğim bir şeyler yok mu diye düşünmeye başladım. Ya ben hiçbir şey satın almak istemiyor muyum? Yok galiba. Mesela mikrofon yazdım. Hani çok kaliteli bir mikrofon. Ama böyle hani iyi, gerçekten parayı yatırıp iyi bir mikrofon alayım diye düşündüm mesela. Onu yazdım. Sonra dedim belki hani bilgisayar alabilirim bir noktada. Kendi bilgisayarım çünkü biraz sallantıda. Bir gidiyor bir geliyor hani bilmeyen varsa. Böyle hayatta en çok istediğim şeyler bunlar değil yani. Bunların hiçbiri bana o en yüksek tatmin duygusunu yaratmaz gibi geliyor. O yüzden böyle tatil yazdım çoğunlukla. İşte mesela on bin aboneye bir şey, on beş bine bir şey. Ya böyle çok uzak hayaller mi bilmiyorum. Belki de olmayacak şeyler için hevesleniyor muyum? Bence öyle değil. Olabilir. Sonuçta emek harcıyorum, neden olmasın? Hayatta anı biriktirmek sanırım en çok hoşuma giden şey. O yüzden sanırım YouTube'a video çekmeyi seviyorum. Anıyı biriktirdiğimi somut olarak hissediyorum. Olmazsa olmaz dediğim şeyler yok ya. Geçiyorum bunu. Bilmiyorum arkadaşlar, yok ya. Benim aklıma böyle şeyler gelmiyor böyle sorular sorulunca. Erdem'le nasıl tanıştınız diye bir soru var. Erdem'le biz aynı liseden mezunuz arkadaşlar. Lisede tanıştık yani.
ODTÜ'ye ilk başladığında seni şaşırtan bir anını anlatır mısın? Çok var bu arada. ODTÜ'ye ben ilk başladığımda her şeye çok şaşırıyordum. Gerçekten bir ütopya ODTÜ. O kadar değişik geliyor ki insana. İnsanların bu kadar kibar ve hoşgörülü olması o kadar garip geliyordu ki bana. İlk aklıma gelen şey şu. ODTÜ'ye geldikten birkaç ay sonra ben hasta oldum. Çünkü Adana'dan geldim ve Adana çok sıcak bir yer ve Ankara çok soğuk bir yer. Adapte olamadım ve direkt hasta oldum. Yani kendimi koruyamadığım için soğuktan. Sonra ODTÜ'nün içindeki Mediko'ya gittim. ODTÜ'nün içindeki hastane, sağlık ocağı gibi bir yer diyebiliriz. Orada şöyle bir sistem var. Mesela sekizde bankoları açıyorlar. Diyelim ki sıra numarası alacağınız o cihazı açıyorlar. sekizden önce giden insanlar aslında sıra oluyor. Gittim ama sıra yok. Ben de öyle sandalyeler vardı. Oturdum birine, bekliyorum. sekize doğru görevli kadın geldi. O cihazı açtı. Cihaz açılıyor. İçeride büyük bir kalabalık var. Yani herkes sıra numarası alacak ve o sıra numarasına göre doktoru görecek. Bir kargaşa olur değil mi normalde? Sonra bir anda herkes sıra oldu ve hani şöyle konuşmalar geçiyor. Yani siz benden önce gelmiştiniz, siz benim önümde olacaksınız gibi şeyler. Herkes geldiğinde kendisinden önce gelen kişilere bakmış kimler olduğuna ve sıraya ona göre girdi herkes. Bir yere girdim sıraya. Daha sonra önümdeki bir adam dönüp bana dedi ki siz benden önce gelmiştiniz, lütfen geçin. Bana yerini verdi. Ben o kadar şaşırdım ki. Yani en çok şaşırdığım olay buydu. Hala çok şaşırıyorum. <laughs> Bunun gibi çok fazla olay var. Yani insanların kibarlığına, hoşgörüsüne, medeniyetine şaşırdığım çok fazla şey oluyordu. Bir bu, bir de genel olarak özetle şunu diyebilirim. Kimse kimsenin ne görünüşüne, ne kıyafetine, ne konuştuğu dile, ne inandığı şeye, hiçbir şeye karışmıyor. Herkes birbirine karşı çok hoşgörülü bence. Mutlaka bir tartışma ortamı olabilir. Herkes fikrini söyler. Herkes duyar kasabilir birbirine karşı. Hocam bence bu söylediğiniz yanlıştı, bu şekilde söylemeyin diyebilirler. Ama istediğini düşünmekte özgürsün. Çok önemli bir şey ve insana kendini çok rahat hissettiren bir şey. Buna da çok şaşırıyordum. Hayattaki idealin nedir? En büyük hayalin nedir? Gibi sorular var. Yeni yerler görmek, yeni deneyimler edinmek ve bunları çekip paylaşmak. Buydu benim hayalim ve şu an hayalimi gerçekleştiriyorum aslında. İyi bir lise hayalim vardı. Ona gittikten sonra iyi bir üniversite hayalim oldu. İyi bir üniversiteyi kazandıktan sonra iyi şirketlerde staj yapayım gibi bir hayalim oldu. Bunu başardıktan sonra mezun olunca iyi bir yüksek lisansa kabul alayım gibi bir hayalim oldu. Ya ben bu döngüyü kırmazsam bu böyle devam edecek. Şu anda mesela iyi bir tam zamanlı iş bulayım Almanya'da. Böyle bir hayalim olabilir. Ondan sonra işe girdikten sonra yükseleyim diye bir hayalim olabilir. Ya bunlar bizi başarıya götüren şeyler ama anımızdan keyif almamızı engelleyebiliyor gerçekten. Ve durup dedim ki ya ben ne istiyorum hayatta? Ben bunu istiyorum zaten. Bu şu an yaşadığım şey. Benim hayalim, idealim zaten bu an. Bu andan sonra mesela iyi bir iş bulamasam ne olur? Almanya'da kalamasam, Türkiye'ye dönsem. Ya bunların hiçbir önemli değil. Ben şu an güzel anılar biriktiriyor muyum? Evet. Bu kadar aslında.
Ben başardım hissini yaşadın mı? Yaşadıysan ne zaman? Ben başardım hissini gerçekten yaşadım. Birkaç defa yaşadım. Üniversiteye girdiğimde yaşadım. Ben başardım ya gerçekten. Ben çalıştım, emek verdim ve şu an olmak istediğim yerdeyim dedim. Üniversite içerisinde iyi stajlar yapmak istiyordum. Bunun için çalıştım. Sonrasında iyi şirketlere girdiğimde her seferinde ben başardım hissini yaşadım. Sonra YouTube en çok böyle başarmak istediğim şeylerden biriydi. Açtıktan sonra böyle aboneler kazanmaya başladıktan sonra çok güzel mesajlar aldım. Bu video gerçekten çok faydalı oldu bana yazan, işte bana ilham oluyorsun yazan insanlar oldu ve ben başardım hissini tekrar yaşadım. Başardım hissini yaşıyorum. Her gün yaşıyorum. Her gün başardığım şeyler için başardım hissini yaşıyorum artık. Normalde altı yıl önce aşırı stres olacağım bir şey, mesela bir sınav veya bir sunum veya işte işe gireceğim, bu tarz şeyler. Veya şu an olduğu gibi ekrana bakarak video çekeceğim ve sonra bunu paylaşacağım. Bunlar altı yıl önceki Fulya'yı eminim ki aşırı strese sokardı, aşırı gererdi. Şu an bunların hepsini yapıyorum. Korkuyor olsam da bir şekilde cesaret edip bunları yaptım. O yüzden ben başardım hissini yaşıyorum. Böyle. Böyle bir beni tanıyın videosu yapmak istedim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Yani ben şu an emin değilim mesela bu videoyu editleyince güzel bir video çıkacak mı? O yüzden eğer beğendiyseniz bunu yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Eğer hala abone değilseniz lütfen kanalıma abone olun ve bana destek olun. Böylece daha çok motive olup daha çok içerik üretebilirim sizler için. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.